Bugün yatmaktan çok sıkıldım ya. İki saattir şöyle yatıyorum burada böyle. Ne yapsam acaba? Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Aha. Aklıma bir şey geldi. yirmi bin kupa kasacağım. yirmi bin kupa kasmam gerekiyor. Çok sıkılıyorum ya. Doğru duydunuz. Minecraft değil. Hiçbir şey değil. Bu, bugün Brawl Stars oynayacağız. Of, çok yoruldum. Bu sefer yirmi bin kupa olmaya çalışacağız bu videoda. Tamamen. Koş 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 koş. İnternete çekmiyor, bayılmıyorum hiç. Fazla kupa kasmam gerekiyor sanki. Daha iyi bir şeye girmem gerekiyor. Şunları alayım da. Şöyle. Bakalım hangisine girebilirim. Burada neler var? Oha ya, yeni güncelleme çok güzel şeyler getirmiş. Şöyle bakayım. En çok kupa getiren düello var, hesaplaşma var, voleybol savaşı var. Brawl Stars okey var. Ne yapabilirim acaba? Üçlü hesaplaşma güzel fikir. Bence knockout oynayayım. Okey. Yani Star hediyesi veriyormuş. Çok iyi lan, on tane. beş tanesini açtım. Bu. Hızlı hızlı hızlı. Yok, olmadı. Hiçbir şey çıkmadı ya. Uzun zamandır Brawl Stars oynuyorum ve çok yoruldum. Biraz yatayım bari. Karton neymiş acaba? Bir deneyeyim bari. Yakan savaşmış. Yakan, yakar top olabilir belki. Bu ne lan? Birbirimize vurmaya mı çalışıyoruz? Ne yapıyoruz bunda ya? Bakalım bakalım, gidelim gidelim.
Ar- Vurmaya çalışıyoruz galiba birbirimize. Ne oluyor? Ne yapmaya çalışıyoruz? Birbirimizin alanına götürmeye çalışıyoruz galiba. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum ya. Onlar çok iyi ya. Ne yapacağız bunda? Birbirimizi vurmaya çalışıyoruz ya. Allah'ım ya. Ben de birbirimizin bölgesine götüreceğiz sandım. Öf. Kazandık ya. Kazandık be. Hadi ya. Öf. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Yes. Arkadaşlar gerçekten böyle videolara çok uğraş veriyorum gerçekten. Baksanıza bütün günümü buna harcıyorum. iki üç gün böyle yapacağım yani şey olacak. iki üç gün sonra bu yayınlarım zaten ben bunu. Ama bu ikinci videosu da olabilir. İkinci videosu da olabilir. Bazı yerler böyle şarkılı hızlı falan yapıyorum. yirmi bin kupaya ulaşacağım. Şarjım bitmiş. Biraz şarja takıp geliyorum. Dondur dondur bastona, bunlara girmiş bastona. <laughs> Bu şarkı bayağı şey. Hoppa hop. Bilmem. Hoppa. Ha, çok iyi oynuyorum bebe. Bebeler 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 bebeler. Hop. İnternet çekmiyor, internet çekmiyor. Vurmuyor, vurmuyor, vursana. Ya.
Ah. Çok kötü, çok kötü, çok kötü gidiyor. Hoppa, hoppa, hoppa. Yedim. Ne diyorsunuz? İnternet çok kötü be. Çok kötü, çok kötü. İler, ilerideyiz ama kötüyüz. Hadi bir top, bir tane, bir tane lütfen. Yes, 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 yes. Ne seçsem acaba, ne seçsem acaba, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım ha? Hesaplaşma kötü bence benim açımdan. Sizin açınızdan iyi olabilir. Soygun güzel. Soygun, soygun güzel. Ah lan kaybettik lan. Uf ya. Çok moralim bozuldu. Başka bir şey arayalım. Tamam şöyle başka bir şey arayalım. İlk turdan kaybetmek çok kötü oldu. Ya bırak onu bunu. Knockout oynayacağım ya. Knockout güzel gidiyor şimdilik. Çok güzel gidiyor. Yeniyoruz şimdilik. Hoppa. Bu kostümü hiç sevmiyorum ben ya. Şu kit var karşı tarafta galiba. Yok kit değilmiş o. Havada zıplayan bir tane var ya. Yes be, Mortis kaldı. Mortis lingalalu. Mortis lingalalu. Hadi lan. Mükemmel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Bu videoyu mükemmel bitireceğim ha. Çok iyi olacak. yirmi bin kupa yapacağım. Yapacağım. Hepinize merhabalar. Bugün zor bir gün olacak. Uyanıyorum. Oyunu açıyorum. Oyunu kazanıyorum.
U- yatağa yatıyorum. Uyuyorum. Uyanıyorum. Oyunu açıyorum. Oyunu kazanıyorum. U- yatağa yatıyorum. Uyuyorum.
Biraz hızlandırmamız gerek sanki.
Uyanıyorum. Oyunu açıyorum. Oyunu kazanıyorum. U- yatağa yatıyorum. Uyuyorum. Uyanıyorum. Oyunu açıyorum. Oyunu kazanıyorum. U- yatağa yatıyorum. Uyuyorum. Uyanıyorum. Oyunu açıyorum. Oyunu kazanıyorum. U- yatağa yatıyorum. Uyuyorum. Uyanıyorum. Oyunu açıyorum. Oyunu kazanıyorum. U- yatağa yatıyorum. Uyuyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok yorgunum. on beş gün boyunca. on beş gün, on beş gün, on beş gün. on beş gün boyunca buna uğraştım. Ve bayağı bir yoruldum. Biraz tatile gideceğim. Otele gideceğim. O yüzden bu dört beş gün, yani dört gün şey yapamam size. E, ne desem, bu videoyu atacağım ve ondan sonra ikinci videoyu bekleyeceksiniz artık maalesef. Çok uzun bir zaman oldu. Bayağı uğraş yaptım. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an on altı bin kupaya ulaştım. Ve Edgar'da bin kupa. Görüşürüz.